I was born in the struggle.
Herkese selamlar, Paribu Cineverse kanalına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Doğukan ve bu videoda Karate Kid Legends filminde kaçırmış olabileceğiniz tüm detaylar ve easter egg'ler için video hazırladım. Film dövüş sanatları teması ile birlikte aile, dostluk ve kişisel gelişim gibi evrensel temaları işleyerek hem eski hayranlara nostalji sunuyor hem de yeni izleyicilere ilham veriyordu. Jackie Chan ve Ralph Macchio'nun bir araya gelmesi serinin hayranları için özel bir buluşma niteliği taşıyordu. Ayrıca sadece filmlerin değil dizilerin de dahil olduğu bu evrenin arka plan hikayesi sandığınızdan çok daha dolu. E artık hazırsanız filme zoom başlasın.
G N Ç'liler buraya. Paribu Cineverse'de bir bilet alana ikincisi G N Ç'den. Sinema keyfini ikiye katlamak için tek yapman gereken sinemada buluşuyoruz demek. Kampanya detayları için paribu cineverse nokta com'a göz atmayı unutma.
Karate Kid Legends filmi şimdiye kadar izlediğimiz tüm film ve dizileri birleştiren muazzam bir yapım olmuş. bin dokuz yüz seksen dört ve iki bin on yılında vizyona giren filmleri birbiriyle bağlıyor. Ancak sadece bu bağlantıyla sınırlı kalmıyorlar. iki bin on sekiz ve iki bin yirmi beş yılları arasında altı sezon boyunca devam eden Cobra Kai dizisi de bu evrende yer alıyordu. Cobra Kai serisi bin dokuz yüz seksen dört yılında çıkan Karate Kid filminin devamıdır. Çünkü Cobra Kai dizisi ilk filmden otuz dört yıl sonrasını konu alıyor. Karate Kid Legends filminde yaşananlar ise Cobra Kai'nin finalinden üç yıl sonrasını anlatıyor. Yani tüm bu filmler ve sezonlarca süren dizi aslında birbiriyle bağlantılı. Bu durumda Karate Kid Legends aslında serinin altıncı filmi kabul ediliyor. Ve bu film gelene kadar izlemiş olduğumuz tüm bu yapımların birbiriyle aynı evrende geçtiğini bilmiyorduk. Karate Kid serisini kısaca özetlemek gerekirse elbette çok büyük bir hikayesi olduğu söylenemez. Klasik bir şekilde akranları tarafından zorbalığa uğrayan bir genç, dövüş sanatlarında usta, bilge ve felsefi yaklaşımları olan bir adamdan kendini savunmak için ders alır. Aslında serinin ilk filmi Amerika'da geçen bir hikayeye sahipti. Bu nedenle zorbalıktan kurtulmak ve kendini koruyabilmek için karate öğrenmesi gerekiyordu. Karate aslında kişinin kendini savunma ve gerektiğinde saldırma sanatıdır. Bu dövüş sanatı kişinin kendini bedensel ve zihinsel olarak eğitmesiyle öne çıkar. Karate Kid Legends filmi kung fu ve karatenin farklarını bizlere gösteriyor. Karate Kid serisinin filmlerinde aslında sadece karate öğretilmedi. bin dokuz yüz seksen dört yılında vizyona giren filmde karate öğretilirken iki bin on yılında izlediğimiz filmde aslında kung fu öğretilmişti. Daha sonra yayınlanan Cobra Kai dizisi bin dokuz yüz seksen dört yılındaki filmin devamı olduğu için yine karate üzerinden ilerlemişlerdi. Bu nedenle Karate Kid Legends filminde kung fu ve karate arasındaki farklar öne çıkmıştı. Karate ve kung fu hem felsefe hem de teknik açıdan farklı olan iki dövüş sanatıdır. Her ikisi de Asya kökenlidir ama farklı ülkelerde farklı tarihsel bağlamlarda ortaya çıkmıştır. Karate sert ve doğrudan teknikler içerirken kung fu hem sert hem de yumuşak stilleri bir arada kullanır. Karatenin kökeni aslında Japonya'dır. Kung Fu'nun kökeni ise Çin'dir. Bu nedenle iki bin on yılında izlediğimiz ve Jackie Chan'in başrolde yer aldığı filmde Kung Fu ön plandaydı. Çünkü bin dokuz yüz seksen dört yılının aksine iki bin onda izlediğimiz film Çin'de geçiyordu. Zaten bu yüzden Legends filminde Kung Fu ve karate farklı dalları olsa da aynı kökenden geldiği vurgulandı. Elbette ne fark eder, ikisi de dövüş sanatı ne de olsa diyecekler elbette olacaktır ama zaten Jackie Chan faktörü bu noktada devreye giriyor.
Jackie Chan'in uzman olduğu bir sürü dövüş sanatı var, bir sürü filmi var, dublör kullanmadığı sahnelerle ünlü olan biri, yani adam yirmi birinci yüzyılda yaşayan bir efsane. Filmin başlangıcında Bay Han ve Bay Miyagi'nin aile bağlantısından bahsediyorlar. Miyagi ailesi Han ailesiyle karşılaştığında onlardan kung fu yapmayı öğrenmiş. Daha sonra bu dövüş sanatını geliştirip Miyagi usulü karate tekniklerine dönüştürmüşler. Aslında vermiş oldukları bu detay gerçekte yaşananlarla örtüşüyor dostlar. Çünkü kung fu dediğimiz dövüş sanatı milattan önce bile kullanılıyordu. Karate ise çok daha sonra on dört ya da on yedinci yüzyıl civarlarında ortaya çıktığı tahmin ediliyor. Yani Kung Fu'nun daha eski olduğu ve karatenin Kung Fu'dan sonra geliştirildiği özellikle vurgulandı. Ve bunu vurgularken neden iki bin on yılında izlediğimiz filmde Kung Fu yaptıkları halde Karate Kid isminin kullanıldığı da açıklanmış oldu. Çünkü karate teknik olarak Kung Fu'nun yan dalı gibi bir şey. Filmin başlangıcında Bay Han artık aktif şekilde öğrencilerine Kung Fu öğretiyor. Karate Kid filminde Dre'ye öğrettiği şekilde ceketlerini giyip çıkarmaları gerektiğini söylüyorlar. Anlaşılan o ki Bay Han eğitim tarzını hala güncellememiş. Aslında bu noktada değinmemiz gereken asıl konu Cobra Kai meselesi olmalı. Karate Kid Legends filmiyle birlikte Cobra Kai'nin artık bir dojo değil tüm dünyada yozlaşmış gücün ve sapmış felsefenin sembolü olduğu ortaya çıktı. John Kreese ve Terry Silver gibi karakterlerin bıraktığı miras hala sürüyor. Cobra Kai gençleri savaşa teşvik eden bir sistem haline gelmiş. Yeni nesil öğrenciler artık sadece kendilerini savunmaya ya da dövüşmeye odaklanmıyorlar. Zafer kazanmak için her türlü yolun mübah olduğunu düşünen bir anlayışla yetiştiriliyorlar. Film Cobra Kai'nin bu çarpık ideolojisini eleştiriyor ve bunu değiştirmenin yollarını arıyor. Peki nedir bu Cobra Kai mevzusu ve karateden ne farkı var? Cobra Kai ilk kez bin dokuz yüz seksen dörtteki The Karate Kid filminde karşımıza çıkan bir karate dojosuydu. John Kreese tarafından kurulan bu dojo ilk sen vur, sert vur ve merhamet gösterme ideolojisine sahipti. Cobra Kai felsefesi aslında karatenin temel ilkelerinden bayağı uzak kalıyordu. Güçlü ol ve sakın korkma, merhamet zayıflıktır, düşmanına ilk darbeyi sen indir, rakibini ez ve sakın geri çekilme gibi sert kurallara sahiptir. Cobra Kai felsefesi Karate Kid serisinde Bay Han ve Bay Miyagi'nin düşüncesine oldukça ters kaçıyor. Çünkü Bay Han ve Bay Miyagi dövüş sanatlarının yalnızca kendini savunmak için kullanılması gerektiğini düşünüyor. Cobra Kai dizisi de aslında bu felsefelerin savaşını anlatıyordu. altı sezon boyunca iki görüşe sahip olan dojolar arasında çatışmalar yaşandı ancak dizinin finalinde Miyagi-Do felsefesi galip gelmişti. Karate Kid serisinin finalinde ise artık bu Cobra Kai felsefesine bir son vermeye çalışacaklar. Yozlaşmış karate felsefesini yani Cobra Kai'yi durdurabilmek için denge, sabır ve içsel gücü temsil eden dövüş stillerini kullanacaklar. Film klasik bir şekilde iyiler ve kötüler arasındaki savaşı anlatmıyor. Tam tersine Kung Fu'nun temel felsefesine değiniyor. İyinin içindeki kötülük ve kötünün içindeki iyilik kavramları. Cobra Kai'nin içindeki öğrencilere merhameti ve dengeli olmayı öğretiyorlar. Bay Han ve ekibi onların içindeki iyiliği ortaya çıkarmaya çalışıyor. Bu da bizlere Sensei Miyagi'nin eski sözlerini hatırlatıyor. Kötü öğrenci yoktur, kötü öğretmen vardır. Tıpkı Kung Fu Panda serisinde aslında Tai Lung'un kötü olmaması ve Shifu'nun onu kötü eğitmesi gibi.
Çünkü eğer Shifu Tai Lung'u zorbalıkla yetiştirmemiş olsaydı Tai Lung asla bunları yapmayacaktı. Sonuç olarak Kung Fu'nun temel felsefesi karateye yön veriyor diyebiliriz. Geçmişte Cobra Kai zorbalığın, sertlik ve merhametsizliğin sembolü haline gelmişti. Şimdi ise dönüşüm geçirdi ve artık potansiyel olarak iyiye evrilebilecek duruma geldi. Film New York'ta geçmesine rağmen çekimler Montreal'de, yani Kanada'nın bir şehrinde yapıldı. Çekim ekibi şehri Manhattan'a benzetebilmek için detaylı bir çalışma yapmışlar. Yani aslında filmin çekilmiş olduğu mekanla izlemiş olduğunuz yer tamamen farklı. Ayrıca filmin post-credit sahnesinde Johnny Lawrence, Daniel'a Miyagi-Do isimli bir pizza dükkanı açmasını söylüyor. Burada elbette kelime oyunu yaparak aslında Miyagi-Do demek istiyor ve serinin ilk hayranlarına nostaljik bir gönderme yapıyor. Aslında filmin ilk fragmanı yayınlandığında Bay Miyagi'nin evinin rengi farklıydı. Ancak Jackie Chan fragmandaki bu hatayı fark ettiğinde evin rengini yeniden yeşile dönüştürdü. Çünkü ilk The Karate Kid filminde Bay Miyagi evini yeşile boyatmıştı. Şimdi böylesi bir değişim mecburen yapılmak zorundaydı. Çünkü Bay Miyagi'nin evi hem Cobra Kai serisinde hem de The Karate Kid Legends filminde sıkça karşımıza çıkıyordu. İlk filme saygı duruşu niteliğinde evin boyasını değiştirmediklerini gösterebilmek için filmde böyle bir değişim yapıldı ve eski rengi kullanmaya devam ettiler. Karate Kid serisi bundan sonra devam eder mi etmez mi bilmiyoruz. Ancak önceki yapımları birbirine bağlayabilmek için ortaya gerçekten iyi bir iş koymayı başarmışlar. Ve böylelikle dostlar bir filme zoom videosunun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Daha fazla film incelemesi için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
You have a foundation of kung fu.
We're gonna build upon that with karate.
Ancient way.